Kanala hoş geldiniz. Ben Yargı. Umarım herkes iyidir. Bugün çekime giderken hangi ekipmanları yanıma alıyorum biraz onlardan bahsedelim isterseniz. Bu videoyu normalde çekime giderken yapmayı planlıyordum. Ama çok fazla telaş yapmamak için çekim sonrasına bıraktım. Yani çekimden döndüm, daha ekipmanları yerleştirmedim. Kısaca neler aldım onları göstereyim size. Önce biraz çekimin içeriğinden bahsedeyim. Çeşme Alaçatı'da bir butik otelin çekimi için gittim. Fotoğraf ve video çekimi yapılacaktı. Çekim için anlaştığım planlamayı da söyleyeyim. Bir tane bir dakikalık ana reklam filmi. Bunun yanında Instagram için on beşer saniyelik beş tane kısa video. Bir de otelin iç, dış, detay fotoğrafları üzerine anlaştık adet bazında. Toplu bir paket şeklinde bir planlama yaptık. Şöyle çekeyim, böyle daha iyi gösteririm size. Bu masa bana yetmiyormuş demek ki. Bu arada da ekipmanları çantalardan çıkartmış oluyorum. Daha önce gimbal'la alakalı videomda da bahsetmiştim. Benim her zaman kullandığım gimbal'ım Zhiyun Weebill Lab markası. Çok yeni bir marka değil ama işimi görüyor diyebilirim. Gimbal'da sadece video için kullandığım bir makine var. Normalde çekimlere genelde iki makineyle gidiyorum. Küçük makinamda çok fazla fotoğraf çekmiyorum. Genelde video için kullanıyorum. Çünkü daha hafif bir makine olduğu için gimbal'da kullanırken daha stabil oluyor, daha rahat oluyor. Daha kolay manevra yapabiliyorum, daha iyi, daha pürüzsüz görüntüler alabiliyorum. Çok rahat eğiliyorum, alt çekimlerde zorlanmıyorum. O yüzden gimbal'da kullanacağınız makine hafif bir makine olursa daha iyi olur sizin için. Ana kameram da şu an beni çekiyor. Hem fotoğrafta hem videoda ana kamerayı kullanıyorum. Fotoğrafta genelde tripodla çekiyorum. Video için de ana kameramı genelde elde çekiyorum. Bu arada tripod demişken şimdi bu tripod benim hayatımı kurtarıyor. Bunun markası Manfrotto ama modeli Compact Advance galiba, yine yazarım. Bu tripod dokuz yüz dokuz yüz elli gram civarında bir ağırlığı var. Yani normalde seyahat tripodu olarak geçiyor ama özellikle iç mekan çekimleri için çok kullanışlı, çok taşınabilir bir tripod. Çok hafif olduğu için sizi yormuyor aslında. Bunun üstüne makinayı takıp makinenin üstüne de bir monitör taktığım zaman gerçekten taşıması çok kolay oluyor. O yüzden çok güzel bir tripod. Tam da fiyat performans ürünü. Yani hem ticari anlamda hem de hobi anlamında ilk alacağınız tripod olabilir diyebilirim. Bu arada bahar alerjim de başladı. Bir ay artık böyle idare edeceğiz. Şimdi YouTube için kullandığım ışığı biliyorsunuz. Godox M L altmış portatif video ışığı. Bunun da softbox'ı A D S altmış S, yani direkt Bowens adaptör olmadan bağlanabiliyor. Işık ayaklığını da göstereyim size. Bu ışık ayaklığının şöyle güzel bir tarafı var. Şimdi ışığınızı bu ayaklığa taktığınız zaman yükseltebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, sıkıştırma vidasını bir anda açtığınız zaman üzerinde bir ağırlık olduğu için bunun bir anda düşme olasılığı var ama bunda böyle bir amortisör gibi bir hava sistemi var. Frenliyor, direkt düşmesini engelliyor. Çok da pahalı değil aslında, iki yüz iki yüz elli lira civarında bir şeydi sanırım. Yine modelini tam hatırlamıyorum, yazarım. Herkese tavsiye edebileceğim türden bir ışık tripodu, ışık ayaklığı. Aslında çekimde ışığımı kullanmadım, ihtiyaç duymadım ama ben her ihtimale karşı yanımda götürmek istedim. Çünkü otelin dışından da bir gece çekimi yapmayı planlıyordum. Neredeyse hiç ihtiyaç duymadım. Bu arada böyle otel çekimi, gece ışıklandırması olan bir binanın, bir yerin çekimini yapacağınız zaman normal RAW fotoğraf çekimlerinizin yanında ekstradan da böyle uzun pozlamalar yapın. Normal fotoğrafların yanında güzel kareler de yakalayabilirsiniz. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Bu arada ışık demişken çok da kısa bir bataryalardan bahsedeyim. Şimdi bu video ışığı için iki tane batarya götürmüştüm. Portatif taşınabilir bir video ışığı olduğu için. Bunlar da P D X markasının N P F dokuz yüz yetmiş serisi, Sony N P F dokuz yüz yetmiş serisi bataryaların benzeri, üçüncü parti bir firma. Bu bataryalardan da memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunları ışık için kullanıyorum normalde. Bir tane Sony'nin orijinal N P F dokuz yüz yetmiş serisi bir bataryası var. Bir de Sanger'in N P F beş yüz yetmiş serisi en küçük boy bataryası var. Bunları şunun için kullanıyorum. Hem video çekiminde hem de fotoğraf çekiminde Feelworld'ün bir monitörünü kullanıyorum. Bu bir fiyat performans ürünü. Normalde maksimum kalitede bir monitör değil. Monitörlerle de alakalı bir video yapacağım ayrıca. Kamerayla elde video çekimi yapacağım zaman küçük olan bataryayı kullanıyorum. Ağırlık açısından daha rahat ediyorum. Eğer tripodda bir video çekimi veya bir fotoğraf çekimi yapıyorsam bu büyük olan Sony'nin bataryasını kullanıyorum. Elimde bir ağırlık olmayacağı için daha kullanışlı. Genelde tripodda çekim yaparken bu tip bataryalar kullanmanızda fayda var. Elde çekimde ya da gimbal'a bir monitör bağladığınız zaman bu tip bataryalar fazladan bir ağırlık yapacaktır. Bu arada bataryalardan devam ederken şöyle bir şey yapıyorum ben. İki tane on binlik power bank alıyorum yanıma. Bunlar tabii full dolu oluyor. Bunların markaları S-Link. Hem gimbal'ı hem de makinaları çekim esnasında veya çekimden sonra ya da molalarda direkt kaydı kapattığım zaman powerbank'leri takıyorum. Kendi kendine şarj oluyor ve neredeyse hiç batarya değiştirmiyorum aslında. Böyle iki tane powerbank olsun yanınızda on binlik. Bunlar gerçekten size yeter. N D filtreler ve step ringleri de yanıma aldım. Bir de bağlantı kabloları, bataryaları şarj edebileceğim adaptörler, kabloların olduğu bir çanta aldım. Geçen videoda bahsettiğim shotgun mikrofonumu da yanıma almıştım. Belki ortam sesi alırım diye. Rode'un Video Micro modeli. Çok fazla kullanmadım aslında. Heh, şundan bahsedeyim.
Şimdi kullandığım hafıza kartların hepsi aynı marka, aynı model. SanDisk'in Extreme Pro modeli yüz yetmiş megabayt bölü saniye. S D V otuz X C bir üçe on, direkt üstünde yazanları okuyorum size. altmış dört gigabaytlıktan birkaç tane var. Bir tane de yüz yirmi sekiz gigabaytlık var. Bu S D kartlarda dört K'da, bin seksende RAW ve H D R fotoğraf çekimleri de dahil çok stabil, kayıpsız, problemsiz çekimler yapabiliyorsunuz. O yüzden tavsiye ederim. İlk alacaksanız iki tane yüz yirmi sekiz gigabaytlık almanız daha iyi olur. Bu tip çekimlerde çok fazla kart da değiştirmezsiniz. Karışıklık olmaması adına zamandan da kazanmış olursunuz. Yine bir videosunu yapmıştım. Bilgisayarımı da yanıma aldım. iki bin on dokuz MacBook Pro. Görüntülere bakmam gerekebilirdi veya dataları, verileri aktarmam gerekebilirdi. O yüzden bilgisayarımı da yanıma aldım. Bu da bilgisayarda sadece Type-C girişi olduğu için Type-C, U S B, monitör, S D kart, micro S D kart gibi girişlerin olduğu bir tane de böyle bağlantı aparatı aldım. Hub diye geçiyor. Bunlar çok yüksek maliyetli değil. Kullanışlı oluyor açıkçası. Başka ne aldım? Yedek kıyafetlerim var. Yine bilgisayar, hard disk, S S D ve S D kart okuyucu için bağlantı kabloları. Bir tane normal kalitede bir S S D aldım. Samsung T beş S S D. iki yüz elli ya da beş yüz gigabaytlık bir tane alabilirsiniz. Başlangıç olarak projelerinizi çalışmak istediğiniz bir S S D arıyorsanız bunlar fiyat performans ürünleri. Crucial diye okunuyor sanırım. Bir tane de iyi bir S S D aldım yanıma. Bu da bir terabaytlık. Yine SanDisk'in bir tane kart okuyucusu var. Bu gerçekten iyi bir okuyucu. Bu Crucial S S D ile bu SanDisk'in kart okuyucusunu birlikte çalıştırdığım zaman inanılmaz hızlı data aktarıyor. Gerçekten zamandan büyük tasarruf ediyorum. Çünkü böyle bir günlük veya bir buçuk günlük bir çekim oluyorsa ortalama yüz elli iki yüz gigabayt arası bir dataya ulaşıyorsunuz. Hem fotoğraf hem videoda. Datalar çok yüksek olduğu için anlık bir S S D'ye aktarım yapmanız gerekebilir ya da bir S D kartta problem yaşayabilirsiniz. O yüzden alacağınız S D kart okuyucuyla S S D'nin çok hızlı olması gerekir. Çünkü özellikle videoda çok büyük datalarla çalışıyoruz. Başka ne kaldı size göstermem gereken? Heh. Çok kısa da bilgisayar çantamla makine çantamı göstereyim size. Doğru okuyorum herhalde. Thule'nin bayağı su geçirmeyen sağlam bir çantası. MacBook Pro için kullanıyorum. on üç buçuk inç. Bilgisayarı buraya koyduktan sonra şuraya da bir tablet koyabiliyorsunuz. Burada da ekstradan üç tane cebi var. Hard disk veya benzeri ekipmanları koymak için. Burada da bir tane fileden torba gibi bir bölmesi var. Bunun içine bilgisayarı koyduktan sonra o kadar sağlam ki çok abartmayayım ama yani böyle yere falan düştüğü zaman büyük bir ihtimal içindekilere pek bir şey olmaz gibi geliyor. Video ve fotoğraf işlerinde kullanacağınız bilgisayarların fiyatları çok ucuz olmuyor aslında. O yüzden çanta seçerken mutlaka iyi bir marka, kaliteli bir marka ve iyi bir modelini seçmenizde fayda var. Yani bu konuda çok ucuza kaçmamaya çalışın. Şimdi bu çanta da benim fotoğraf video işlerine başladığımda İlk aldığım çanta. Çok araştırma yaptım. Gerçekten karar veremiyordum. Hem fiyat anlamında hem boyut olarak hem de kullanış kolaylığı açısından gerçekten çok iyi bir model. Yine Manfrotto'nun bir çantası. Modelini yazarım tekrar. En güzel tarafı çantanın dik durması. Burada şöyle bir bölmesi var. Üçe ayrılmış şekilde bunu organize edebiliyorsunuz içerisinde. Kamera ve lenslerinizi koyabiliyorsunuz. Burada şöyle bir bölmesi var. Ben normalde şöyle yapıyorum. Buraya gimbal'ım tam sığıyor. Gimbal'ın tripodunu da bu yandaki cebe koyuyorum. Buraya bir tane kameram sığıyor. Yanlara da lenslerimi koyuyorum. Tek çantayla bile çekime gittiğim oluyor aslında. Bir de şu kısımda ayrı bir bölmesi var. Bunun hem dibinde hem de yanında kalın bir sünger var, kılıf var. Buraya da on üç inçlik bir laptop koyabiliyorsunuz. Ayrıca ön tarafta da bir bölmesi var. Buraya da yarıya kadar bazı kablo, S D kart, beyaz ayarı kartları gibi ekstra ekipmanlarınızı da koyabiliyorsunuz. Şurada da küçük bir bölmesi var. Buraya da ufak tefek temizlik eşyalarını koyabilirsiniz. Hatta şunu da göstereyim size. Biraz ağır olabilir ama şimdi alt tarafa makineyi koydunuz. Yanlara da lenslerinizi koydunuz. Bu üstteki bölmeye de gimbal'ınızı koydunuz. Gimbal'ın tripodunu da yan tarafa taktınız. Şu aradaki bölmeye de bilgisayarı koyduğunuzu düşünün. Şu şekilde tripodun ayağını da diğer cebe taktığınız zaman çekime böyle gidebilirsiniz. Şimdi ben pandemiden önce bazı çekimlere tramvayla, metroyla falan gidiyordum. Keyifli oluyordu yani çantamı sırtıma alıp çekime gitmek. Çok da fazla trafiğin stresine de girmiyorsunuz. Çoğu çekime sadece bu çantayla gidiyordum bu şekilde. Tabii çekime böyle gittiğim zaman böyle bir turist gibi görünüyordum. İnsanlar şaşırıyordu yani. Aslında bu işte şöyle bir ön yargı var. Daha doğrusu ön yargı vardı. Çok büyük ekipmanlar, çok büyük ekipler olduğu zaman iyi iş çıkar ve o işi, o hizmeti alan kişi sonucu görmeden, yani projenin bitişini görmeden bir içi rahatlardı. Böyle bir sanki gözü arkada kalmazdı. Hala öyle düşünen çok insan var. Burada önemli olan sizin onlara en son aşamada sunduğunuz proje, sonuçlar. O elinizden geldiği kadar iyi olursa karşı tarafın algısı değişiyor. Size olan veya bu sektöre olan bakışı değişebiliyor. Ben bu şekilde düşünen çok kişiyle karşılaştım. Neredeyse hepsinin düşüncesi aynıydı. Ama tabii çekim yaparken ve çekim sonrasındaki verdiğiniz emek, çaba, özveri ve ortaya çıkan sonuç önce sizi tatmin etmeli, sizi memnun etmeli. Ondan sonra karşı taraf zaten mutlu olacaktır. Buna emin olun. O yüzden bu ön yargıyı, yanlış algıyı kırmak da sizin elinizde. Bunlara neden olmak da sizin elinizde. Bu arada kanalda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda video ve fotoğraf konusunda hem çekim teknikleri hem sonrasındaki düzenlemelerle alakalı kendi deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Ayrıca sosyal medya ve mobil uygulamalarla alakalı da içerikler planlıyorum. O yüzden takipte kalın. Hatta kanala şu an abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.